Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşı videosunda beraberiz. Bu hafta bayağıdır kullanmadığım turuncu usturayı kullanacağım. Ali bıyıklı. Perma sharp kullanacağım. Ee, Osman abinin Regard tıraş sabununu, el yapımı tıraş sabununu kullanacağım. Şöyle. Kokusu hala duruyor. Biraz şu malzemeleri şöyle kenara çekelim. Kamerayı itelim geriye. Evet. Sıcak suyumuz hazır. Yine bir biraz daha ısıtayım. Omega domuz kılı fırçayı kullanacağım. Sıcak suda beklettim, yumuşattım. Osman abinin sabununu da birazcık yumuşatalım. Şöyle sıcak su görsün. Ve köpürtelim. Çok az sulayalım. Biraz daha köpürtelim. Verelim coşkuyu. Ve başlayalım. Bugün hiçbir şey incelemiyoruz. Normal bir tıraş olacağız. İncelenecek bir sürü kozmetik ürünü, tıraş aleti var da işte bütçe ayıramıyoruz fazla. Olanlarla döndürüyoruz. Sonbaharda bir daha bıyık bırakacağım. Ağustos'tan sonra Eylül'de falan havalar birazcık serinlesin. Bu kışı belki bıyıklı geçirebilirim komple. Aklımdan öyle geçiyor. Çok az daha sulayalım. Allah.
İnşallah ustura tıraşını unutmamışımdır ya. Son dört videoda, yani bir aya yakın hep e, tıraş aleti kullanmışım. Mühle kullanmışım. Orak. Şimdi Ali bıyıklı. Ezan okunuyor. Azallah. İkindin ezanı. Hoppa. Usturayı özlemişim ya. <laughs> Tıraş aleti bana karmaşık geliyor ya. Yani usturayla tıraş olmak böyle kurşun kalemle düz bir çizgi çizersin ya, onun gibi geliyor. Öyle hissediyorum.
Evet, ezan da bitti. Tıraş da bitti sayılır. Bir perde daha alacağım. Bu arada fark ettiniz mi? Ee, jiletten hiç ses gelmedi. Sakal sesi gelmedi. Yani neden kaynaklı? Tabii ki sabundan kaynaklı bence. Sabunun kayganlığı çok iyi. Kullananlar zaten memnun. Evet, Osman abinin sabunundan kullanan varsa yorum yapabilir mi? Siz neler düşünüyorsunuz? Gerçi ben Geltir'de takip ediyorum yorumları ama benim sayfada da, benim videolarda da yorum yapabilirsiniz. Osman abinin sabunları hakkında yorum bekliyorum. Olumlu, olumsuz. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ah, sıcak oldu. Fanını açmışım herhalde ya, bir saniye. Klimanın fanını açmışım. <laughs> Soğutucusu açacağım yerine. Sıcak oldu. Evet. Yüzümü soğuk suyla bir yıkayayım da. Ah. Soğuk suyla yıkadık da o bile kesmedi. Serinletmedi. Yüzüme bugün çok hafif bir redken brews süreceğim. Sıcak zaten. Hiç sürmesek olmuyor. Daha sonradan kuruyor. Çok sürsen yağlı oluyor. Hop. Baksana kardeşim. Şöyle. Hı hı. Ustura tıraşını özlemişim. İyi oldu. Bir dahaki tıraşa görüşmek üzere. Teşekkürler izlediğiniz için.